Evet, merhaba. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rick and Morty 5. sezon 7. bölüm konuşuyoruz. 5. sezon 6. bölümü sormayın. O gelmeyecek. Bunu da söyleyelim bu arada baştan sonra.
Çünkü fazla bize Türkiye'mize laf edildi. Hindilerle bizi eleştirmeye çalıştılar SJW'ler. O yüzden
Aha, şey yaptım bu arada.
6. bölüm.
Seni tebrik ederim. Çok güzel AKP'li sosyal medya troll hesap taklidi yaptın.
Tabii tabii.
Tebrik ediyorum.
Tabii tabii.
Yani şey değil mi böyle Rick and Morty aslında Illuminati kardeşim işte Turkey Turkey.
Şakamı da yapmış oldum içine. Tabii kardeşim SJW'ler onlar SJW.
Yani,
Her yerinde SJW var görmüyorsunuz.
yani Turkey speech dediler, Türkiye'nin başına gelen kalmadı kardeşim.
Tabii tabii.
Olmaz böyle.
Aha.
Yani Rick'e bakıyorsun, ay yaş içki içen bir tane bilim adamı, ne bu şimdi?
Neyse. 7. bölümdeyiz. Resulcüm sen aç istersen ben devam edeyim muhabbeti.
Evet. Ha, evet, birazcık şey falan vardı.
Komedi.
Nasıl diyeyim? Bölümün belli bir noktasına kadar Morty ile Summer'ı dış ses olarak falan gördük.
O güzeldi bak. O aradaki tek sevdiğim şey böyleydi yani.
Evet.
Güzeldi o.
Evet.
Yani sanki böyle bir filmmiş gibiydi.
Evet.
Birbirine ama şey biraz artık sıkmaya başladı. SJW biz şakasını yapıyoruz da yani Summer üzerinden yapılan böyle kadın işte feminizm şakaları biraz artık sıkmaya başladı beni.
Evet.
Bunu da söylemek istiyorum yani.
Sadece Summer değil yani bu bölümde de bu bölümde değil ama önceki bölümlerde falan yine Beth üzerinden de bu şakalar yapılıyordu.
Çünkü tadında değil. Biraz boku çıktı işte. Hı. Genel olarak ben bahsedeyim bu sefer hikayeden. Hep sen bahsediyordun.
Yo yo, ben bahsedeyim, ne oluyor işte Rick Gotron'ları toplamaya çalışıyor.
Sen bahsetmiyorsun.
Bu arada Rick and Morty'yi de bu konuda tebrik ederim. Çok güzel Çin malı lisanssız ürün ismi bulabiliyorlar.
Evet. Power Rangers'tı bu bu arada.
Yani tamam.
Ya da Transformers değil de Power Rangers'tı bu.
Trans şey ya Power Rangers da diyebilirsin, Voltron da diyebilirsin.
Voltron da evet. Voltron da olabilir.
Çünkü hani Gotron falan.
Ha, Voltron daha çok olabilir çünkü anime kızları falan vardı.
Benim aklıma mesela Evet, benim mesela hep bölüm izlerken aklıma Voltron geldi. Power Rangers az önce seninle konuşmaya başladığımızda aklıma geldi. Power Rangers da gerçekten hani okey belki çizgi film olarak iyi de özel
Ya da Power Rangers'da Voltron'un Amerikanlaştırılmış hali zaten. Yani Voltron.
evet. Bir de şey yani şu en son 2017'de çıkan filmi galiba çok kötüydü şey.
İzlemedim ben onu ya.
Ben de izlemedim de. Yani fragmanı bile belliydi. Neyse. Daha sonrasında işte Rick bu ilk başta kendi evreninde. Ha bu arada ilk başta bu World'e gidiyorlar ama daha sonrasında vazgeçiyorlar. Uzayda bir Gotron görüyorlar. Daha sonrasında Rick bu
Keşke küçük olsa da bir görseydik o bölümde ya.
ama bence büyük ihtimalle ilerleyen bölümlerde göreceğiz gibi bir his var içimde.
Ama bir hikayeye bağlantısı olmayacak. O biraz alışveriş merkezi gibi bir yer biliyorsun.
Gotron'u buldu. Daha sonrasında işte 5 Gotron'u topladı gitti şeyi yendi. Başka bir gezegene gitti. O gezegenin ismini görmedik galiba.
O ya saldıkları canavar kesme sahnesi tam bir anime sahnesi değil mi?
Evet de
Kanlar
şeyin ismi neydi ya? Bunların o ilk başta canavarı kesmeye gittikleri Nidesbak mı? Öyle bir isim vardı ya. Unuttum şu anda.
Neyin ismi.
Neyse işte o gezegene gittiklerini gördük. O gezegene gittiler. Daha sonrasında ne yaptılar? O canavarı kestiler. Daha sonrasında geri geldiler. O diğer bütün Rick'leri gördük bir anda. Size Gotron'ları satayım. Bir anda mafya var şey gördük.
Mafya var değil lan. Direkt göndermeydi hepsi.
Yok yok yani tabii de hani şey yani derin devlet diyeyim yani anladın?
Hepsi yani. Tabii.
Tam ifade edemedim ama siz anladınız bence beni.
Hepiniz buraya yerleşin deyip
Evet.
hepsini şey yaptı yani.
Karşılığında size Gotron verelim falan dedi. Bu şey muhabbet ama sıkmaya başladı. Yani belli bir noktadan sonra özellikle şey bu farklı bir gezegende konuşma eğlence gibi bir şey yapıyorlar. Şey oluyor yani Gotron. Gotron'dan daha onlar birleşecek Gotron olacak. Onlar Go Gotron, Go Go Gotron.
Yani Gotron'un da Tron'un da Tron. Biraz dalga geçmişlerdi işte boku çıkmış biraz işte.
Hı. Yani
Şey bir dakika. İzninle şeyleri kimin yazdığına bakmak istiyorum.
bak. Bu arada galiba bu bölümün sonunda şey yoktu galiba.
Yazar var mı yoksa yok mu? Bunu merak ettim.
Yazarların görüşlerini görmedik. Bir de başında 14 yaş üzeridir tarzı falan bir şey gördük.
P13 oldu herhalde artık ya.
Hmm.
Ve bir şey oldu. Anladığım kadarıyla.
14 diye gördüm ben ama bilmiyorum.
Yani şey oldu yani. Buna bağlamışız demek.
Daha sonrasında işte şey bu Gotron'ların asıl sahibi olduğunu söyleyen anime kızı ekibi gördük.
Genel olarak
Anime kızı vardı.
demek Küresi gördü. Yani benim dibiydi bu arada yani.
Evet. Daha sonrasında işte Rick herkesi kovdu falan. Sonra bunlar Rick'e saldırdılar. Daha sonrasında da Summer'ın aradığı ensest bebekle görüştüğünü gördük. Daha sonrasında Summer, Beth, Jerry
Ha, o muhabbet bak güzel ama işte bak muhabbet güzel daha iyi işlenebilirdi diye düşünüyorum ben. Ben Summer'ın şey olduğunu yiyemedim çünkü. Yani üzülmüş de şey olmuş da o muhabbeti ben hiç yiyemedim. Bana hiç geçmedi yani o muhabbet. Ailesine geçmiş olabilir.
olabilir.
Genel olarak yine ortalama bölümde ama o bebek üzerinden devam edecek hikaye gibi geliyor.
Evet. Daha sonrasında işte Beth, Jerry, Summer, Morty, o Huge Incest Baby ile de gidip şeyi kurtardılar.
Naruto bu arada bebeğin adı. Bunu da belirtmek istiyorum özellikle.
Ney?
Naruto bebeğin adı.
Ha, okey. Ben onu şey bölümün içerisindeki anime göndermesi olarak düşünmüştüm. İsmini Naruto koyduklarını düşünmemiştim.
Yo, ismini Naruto <laughs> koymuşlar. Adamlar hiç uğraşmamış. Direkt Naruto koymuşlar ya. Nasıl anime göndermesi yapabiliriz? Adını Naruto koyalım. Ulan bari arada küçük yani animecilerin bileceği bir ad olsun bari. Direkt Naruto da koymaz. Bak ben anime bilmeyen bir adam, ben anladım yani Naruto okey dedik yani.
Bu arada Naruto şey gibi bir şey yani. Basketbol bilmesen de Michael Jordan'ı duyarsın veya Formula 1 bilmesen de Michael Schumacher'ı duyarsın falan ya, öyle bir şey yani Naruto.
Yani. Hmm. Kendileri yazmış da olabilirler bu arada.
Evet. Evet.
Genel olarak nasıl buldun yani bölümü? Kaç puan verirsin? Da,
Bence şey bir bölümdü. Eğlenceli bir bölümdü ama iyi bir bölüm değildi. Max 5-6 falan veririm. Öyle. 5.5 vereyim hadi. 5-6 dedim madem 5.5 vereyim.
Bana göre 5'lik bir bölümdü. Güzel şeyler çıkartabilirlerdi ama işte Gotron muhabbetleri falan. Summer'ın muhabbeti hiç beni sarmadığı için ben 5 diyorum bu arada. Bunu söylemem lazım. Çünkü Summer'dan devam ettik ya.
Yok, katılırım. Bu arada şimdi gel hadi boşver madem bölümü de değerlendirdik. Şimdi bölümün hem en güzel esprisi olan hem de birazcık gündem hakkında konuşmalıyız.
Vergi muhabbetini konuşalım.
Evet. Vergi hakkında konuşmayacağız da yani vergilerimizde ne yapılıyor acaba bunu konuşacağız.
Tabii vergilerimiz nereye gidiyor kardeşim?
Çünkü aslında evet yani biz yani Hakim Bey eğer bunu dinliyorsanız biz demedik.
Biz demiyoruz, Jerry diyor bak.
Rick and Morty 5. sezon 7. bölümdeki Jerry isimli karakter söyledi bunu. Biz söylemedik, hatırlatırız.
Tabii. Ama yalnız bu arada böyle bir şakanın gelmesini hiç beklemiyordum bu arada.
Yani bu videodaki kişi, kurum ve kuruluşların hepsi tamamen hayal ürünüdür. Hiçbiri gerçek değildir. Bunu da hatırlatalım.
Biz vergi şakasını biz yapmadık bak. Jerry yapıyor.
Evet.
Gidin aç. Sonra bize geliyorsunuz.
Yani olmaz böyle.
Tabii.
Neyse. Ülkemizde bu vergilerin gitmesi gereken bir şey var. Bir yer var ama hiçbir şey görmüyoruz. Bizde kullanılamaz denilen uçakların yurt dışından bize yardım için kullanılabilir olarak gönderildiğini görüyoruz. Bu daha ironik bir şey bence. Ve İspanya ve Hırvatistan'ın gönderdiği yardım uçakları aslında Türkiye'nin nasıl diyeyim THK'da bulunan ama Cumhurbaşkanı ve THK Başkanı'nın kullanılamaz dediği uçaklar.
Neyi? Birebir aynıları. Yunanistan'ın uçakları bizden daha kötü durumda şu an.
Evet.
Evet. Bir de mesela biz niye Yunanistan'ın yardım teklifini reddetmiyoruz ormanlarımız yanıyorken?
Kötü tercih.
Mesela ben o konuda hiç anlamıyorum. Mesela bizde hala bir kincilik var. Herhalde sınır komşularıyla en çok kötü ilişkisi olan devlet Türkiye falan olabilir.
Yok, sadece kincilik değil lan. Biraz yani gün olaylar olmadığı için kendilerini yani güçlü güçsüz olmak da istemiyorlar. O yüzden kabul etmiyorlar ama etseler daha hızlı kabul yani şey olacak yani olaylar. Ne kadar hızlı olsa o kadar iyi.
Mesela şey,
Bak Mersin de yanıyor şu an.
evet Silifke galiba değil mi?
Hı hı.
Aslında seni oraya gönderip oradan haber bülteni yapabilirdik. Bunu niye?
Tabii.
Yani tabii. Orada kötü bir şakaydı, kusura bakmayın.
Tabii.
Herkesten tekrar aynı şey. Başı sağ olsun diyelim. Tabii şehitlerimiz de var. Başı sağ olsun demek daha mantıklı olabilir gibi geldi.
Evet.
Yani. Peki sen, yani nasıl diyeyim, senin bulunduğun yerden yangınlar gözüküyor mu yoksa?
Yok ya çok ben benim olduğum taraftan çok denize yakın olduğu için görmüyorum.
Ha. Sen çok şehir şehir içi misin? Hayır, denize yakınım tabii.
Şehir içiyim daha çok.
Ha. Bir şey diyeceğim, Mersin'de deniz var mı?
Come on bro. Akdeniz var ya.
Yok ne bileyim, ben Mersin sanki birazcık daha içeridedir falan diye düşünmüştüm.
Yine koca cahil ya. Arkadaş İstanbul'da oturuyorsunuz.
Ya bu arada bir şey diyeyim mi hani?
Kardeşim İstanbul'da oturuyorsunuz.
Bu arada bir şey diyeyim mi?
Burasını bilmiyorsun.
Hani insan doğacağı yeri falan seçemiyor. Hadi boş ver, ülke tam Türkiye kalabilir. Bu arada kalmaz da neyse, şu an hapse girmemek için zorlamıyorum şansımı. Yani İstanbul'da doğmayı seçmezdim. Çünkü gerçekten İstanbul aslına baktığında çok boktan bir şehir. Bence en azından. Ya tabii
İlla İstanbul'a sallayacak adam ya. Böyle bir şey yok.
turistik olan parası olana güzel ama bence o kadar da güzel bir şehir de değil yani.
Sen neredeyse yaşıyorsun kardeşim? Hangi semtte yaşıyorsun? Sonra gelip burada laf ediyor millet.
Ben Eyüp civarlarında yaşıyorum.
Sef. Anadolu mu o ya orası? Hiç fikrim yok burada.
Hayır. Sen de pis cahilsin, Avrupa oluyor.
Sen de zengin adamsın kardeşim.
Yani şey sayın kişinin eğer projesi yapılırsa biz ortada adacık olarak kalıyoruz mesela. O açıdan çok okey.
İyi oğlum daha çok zengin oluyorsunuz işte.
Evet, benim teklifim var mesela. Kendi özel cumhuriyetimizi kuralım diyorum ben. Madem öyle bir proje yapılıyor.
Mantıklı. Komple keselim değil mi orayı?
Evet. Yani şey şey yok yok, hapse girmeden bırakmayacağız falan.
Şimdi bu kadar şey şakası yaptığımıza göre kayınbabamızı devam edebiliriz.
Neyse.
Tabii.
Yani şey falan da tuhaf yani, ne bileyim haberleri ya gerçekten artık haberler çok şey hale geldi yani. Bir iki kanal hariç çoğu kanal kişiyi şey yapıyor sürekli, övüyor falan.
Ya, Genel olarak ben haberleri izlemiyorum. Ne olursa olsun.
Evet. Ben de artık yani şey Twitter'dan falan takip etmeye başladım.
Yani
Artık bıraktım haber izlemeyi yani.
hmm.
Bir de
Ama çünkü yani hı, söyle söyle.
yo sen söyle.
Yani
Benimki o kadar önemli değil.
söyle söyle.
Ya hadi ya, benimki o kadar önemli değil. Sen söyle Allah Allah.
Z kuşağısın kardeşim, sen söyleyeceksin.
Burada kibarlıktan ölüyoruz dedi.
Biz susacağız.
Sen konuş. Sen bu vatanın çocuğusun. Sen konuş.
Tabii. Yani oğlum, ben ne diyeceğimi unuttum şu anda.
Ha.
Neyse sen de.
Neyse ben şimdi Ukrayna'ya gömeceğim. Ukrayna şey demiş. Yardım gönderirken demiş ki bizim cesur pilotlarımızın size her türlü yardım edeceğini düşünüyor sen demiş. Şey bir tane görüntü gördüm. Alevler yanıyor, tamam mı? Alevlere gitmeden böyle uzaktan suya atıp kaçıyor Ukraynalı pilot ve Ukrayna'nın uçağı.
<laughs> Kardeşim ben de çok temiz işini yapmış. Niye Ukraynalı adamlara laf ediyorsun? İki tane uçak yollamış.
Hayır ama
Adamlarda para mı?
hayır tamam. Yani zaten ona bakarsan yani sağ olun. Abi yani Pray for Turkey diye etiket başlattı. Halkın kendisi 500 bin tweet attı yani.
Yani öyle.
Yani. Neyse şey diyeceğim ben. Ne diyecektim? Aa, yani yok hani orada ironik
Nasılsınız? Politika özel bölümüne hoş geldiniz.
orada ironik olan kısım şu. Orada ironik olan kısım şu. Bizim cesur pilotlarımızın size çok fazla yardım ettiğini düşünüyorum deyip böyle bir tavır sergileme. Yoksa tabii ki de teşekkür ediyoruz. Buradan tabii olimpiyat madalyası alan Mete Gazoz'un dışında olimpiyatta madalya alan sporcularımıza çeyrek finale çıkan Filenin Sultanlarını da tebrik ederiz. Böyle de tamamen bir şey gündem bölümü olduk. Hem Rick and Morty konuşup hem gündem bölümü olduğumuz bir video oldu.
Evet.
Daha evet.
Rick and Morty ve gündem bölümümüze hoş geldiniz.
Yani şu an bu arada video 14 dakika oldu. Millet video Rick and Morty diye tıklayacak. 7. dakikasından sonra Rick and Morty konuşmuyoruz yani. Öyle bir video oldu.
Evet.
Bu arada evet, yeni mikrofonlarımızla birlikte ikinci videomuz, umarız ses farkını anlamışsınızdır. Size iyi gelmiştir.
Ben hala 5 liralık 5 liralık değil de en azından farklı mikrofonlayım şu an. Nasıl? Nasıl? İyi mi?
Çok iyi. Yani <laughs> şu an aklımda bir espri vardı ama yapamam.
Okey. Tamamdır.
<coughs> Öksürük geldi, kusura bakmayın. Birilerinin ajanları. Neyse. Görüşürüz. Ulaş abi söyleyeceğim bir şey varsa söyle.
Yeni bölümlerde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.